Bir kötüden bir iyiye giden bir andan. <laughs> Doğru. Abi ayrıca ben de kendimiz açısından bir şey de daha söyleyeyim. Sonra da gençlere gideyim. Hani ben çok duyuyorum etrafımda işte ben bir kere aşık oldum bir daha olamam. İşte insan ancak sadece bir kere aşık olabilir. Ya da işte biraz orta yaşı geçmişler artık benden geçti. Aşk gençler içindir. Bunlar doğru şeyler değil. Yani aslında ben ister genç, ister orta yaşlı, ister bizim gibi yaşlı genç, <laughs> hep gençlere, hep gençlere şunu söylüyorum aslında.
Bence de değil. Siz hep gençsiniz. Tabii.
Yani bir takım bu aşk, sevgi ve evlilik konusunda az önce de söylediğim gibi çok mitler var, çok böyle ön yargılar ve yani kendimizi işte bu çevreden gelen bir sürü etkiler var. Bütün bunların dışında aslında kişi kendine odaklanmalı diye düşünüyorum. Yani hani aşkın ömrü 3 yıldır derler ve işte evlilik aşkı öldürür mü?
Evet.
Bunları şöyle bir araya getirecek olursak niye çıkıyor bütün bu sözler? Niye böyle şeyler var ortalıkta? Aşk gerçekten de uzun süreli bir şey değildir.
Hormonal bir şey hocam. Libido yükseliyor, aşık oldum zannediyor.
Tabii. Aynen. Aynen oluyor.
Aa, oluyor.
Oluyor. Oluyor. Yani aşk çok yoğun bir tutku. Yani ben gerçek anlamda Osman Hocama aşık oldum ama işin gerçeği hala şu 5 yıl geçmiş. Geçen gün onu söylüyordum ona. Ay ben sana hala aşığım diyorum yani.
Saygı olmasaydı, hocam saygı olmasaydı yürür müydü bu bu kadar?
Aynen. İşte aşkta saygı yok ama bakın onu söyleyeyim.
Evet.
Aşkta aşk edepsiz bir şey.
Saygısız, edepsiz bir şeydir aşk. <laughs>
Çok doğru. Çok güzel söyledin.
Ay biz edepsiz olan her şeyi çok seviyoruz diyormuşlar.
Biz de seviyoruz.
<laughs>
Aşk çok edepsiz. Gerçekten öyle. Ve aşkın şöyle bir şeyi var. Niye aşkın gözü kördür? Çünkü aşkta, aşık olduğumuzda biz karşımızdaki kişiyi olduğu kişi gibi görmeyiz, göremeyiz.
Tabii.
Ve aşk aslında çok büyük oranda bir iletişim yoksunluğudur. Ne demek istiyorum bununla? Aşkın kendine özgü bir dili var.
Çok güzel bir cümle kurdunuz. Lütfen cümleyi tekrarlayın.
Aşk aslında bir iletişim yoksunluğu.
İletişim, evet. Evet, çok güzel.
Niye? Çünkü biz aslında kendimi ifade eden sözcükleri değil, aşkın sözcüklerini söylüyorum. Seni sonsuza kadar seveceğim. Sen hep benimsin. Sen olmazsan ben ölürüm. Sen hep benim ol. Sen hep benim kal. Seni bana versinler, dünyaları alsınlar. Yok böyle şeyler. Ama bunları söylüyoruz.
O büyük lafın altında çok kalan insan gördük biz.
Bunları hissediyoruz. Bunlar aşk sözleri.
Evet.
Şimdi bir süre sonra aşk sönmeye başlar.
Hı hı.
Çünkü Freud'a göre, Freud çok güzel tanımlar aşkı.
Hı. Evet, evet.
Der ki aşk aslında beni öteki için feda etmektir.
Evet.
Bir anlamda aşk bireyselliğini biz olmak adına yok etmektir.
Ama hocam her fedanın bir kârı vardır.
Vardır. Ha, işte kâra geleceğiz. Şimdi Freud şunu der. Kim der sonsuza kadar kendi benliğini bir başkasının bir ben biz olmak uğruna feda edebilir? Ben olmak esastır. Onun için bir süre sonra aşk Bu hormonlar normale dönmeye başlar ve kişinin gözü açılır. Daha doğrusu dili açılır.
Hı.
Aşkın dili yerini gerçeğin diline bırakmaya başlar. İşte o zaman biz karşımızdaki kişiyi farklılıklarıyla da görmeye başlarız.
Evet.
Oysa ilk aşk döneminde, biz döneminde sadece biz varız. Ne benzer farklılıkları görüyorum, ben sadece benzerlikleri görüyorum. Benim gibi diyorum, benim istediğim gibi diyorum. Oysa aşk sönmeye başladığında evlilik aşkı öldürür derken aslında mesele odur. Bir araya geldiğimizde, birlikte yaşamaya başladığımızda birbirimizin farklılıklarımızı görmeye başlarız.
Göz açılır. Evet. Evet.
Gözümüzün açılması odur. Onun için evliliği ben şöyle tanımlıyorum. Evlilik farklılıklarımızla birlikte, farklılıklarımıza rağmen ve onları tolere ederek birlikte yaşama becerisidir.
Hı hı.
Yani farklılıklarımızı kaldırabilme, farklılıklarımızla bir olabilme.
Evet.
Farklıyız. Ve bir de ayrıca şu da var. Gençlere gene ben söylemek istiyorum. Ben diyor aşkı bulamıyorum. Ah bir bulsam. Sanki sevgi, hani yani aslında mesele işte aşktan sonra bu gözümüz açıldığında sevgi dediğimiz işte o duygu ortaya çıkar. Yani daha önce de konuştuk ya, bağlılık, beraberlik, birlikte olma arzusu ve kararlılığının söz konusu olduğu ve karşımızdaki kişiye bir saygıyı da beraberinde getiren bir duygu. Sevgi aşkın yerini aldığında işte o zaman o evlilik ya da beraberlik gerçekten düzgün bir temelde gidiyor.
Ama bunun için de zaman gerekiyor değil mi hocam?
Bunun için kesinlikle zaman, yani aşkın bir bitmesi ve o farklılıkların görünmesi, ben bu farklılıklarla yaşayabilecek miyim muhasebesinin yapılması ve bu farklılıkların karşılıklı anlaşılıp, benimsenip, tolere edilip bu farklılıklarla biz beraber güzeliz aşamasına gelinmesi gerekiyor.
Bir arada geçirilen zamana, dürüst olmaya. Yoksa hocam hani